Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan İstanbul'da iki ayrı bilgi evinin açılışını yaptı. Konuşmasında Uludere ziyaretinden bahseden Erdoğan, anneliğin siyaseti ve ideolojisi yok. Evladını kaybetmiş bir annenin acısını en iyi şekilde yine bir anne anlayabilir dedi. Emine Erdoğan kendisinden küçük kızı için sağlık yardımı isteyen genç anneyi de geri çevirmedi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, İstanbul'da Küçükçekmece Belediyesi tarafından yapılan bilgi evlerinin açılışına katıldı. Erdoğan, açılış konuşmasında hava harekatı sırasında 34 köylünün öldüğü Şırnak Uludere'ye bağlı Ortasu köyüne yaptığı ziyarete değindi.
Uludere'de ben şunu bir kez daha hissettim. Anneliğin siyaseti, anneliğin ideolojisi yok sevgili kardeşlerim. Evladını kaybetmiş bir annenin acısını en iyi şekilde yine bir anne anlayabilir.
Emine Erdoğan, Dünya Kadınlar Günü'nde kabul edilen kadına karşı şiddeti önleme yasasını da değerlendirdi.
Şiddete maruz kalanlar devlet tarafından koruma altına alınacaklar. Her türlü ihtiyaçları karşılanacak devrim niteliğindeki bu düzenleme, inanıyorum ki hanım kardeşlerimize yönelik insanlık dışı uygulamaların önüne geçecektir.
5 yaşındaki kızının yüzünde tümör olan bir anne, açılış sırasında yardım istemek için Emine Erdoğan'ın yanına geldi. Genç anneyi dinleyen Erdoğan konuyla ilgileneceğini söyledi.